ETUS Başkanı Hakan Giyik, maddi zorluklar içinde olsalar da on yedi günlük tam kapanmada toplu taşımaya devam edeceklerini söyledi.
Şimdi tam kapanma yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs arasında gerçekleşecek. yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs arasında daha önce de sosyal medyada birkaç açıklama olmuştu. Zorunlu çalışan esnaf grubuyuz. Çalışacağız. Bir seneden beri çalışıyoruz. Bir seneden beri e, halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii ki araç sayılarını düşürdük. Saatleri biraz uzattık pandemiden dolayı. Ama e, bu bir seneden beri sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Edirne Belediyesi'ne üç aylık bir destek amaçlı izni vardı. O izinden, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı vermiş olduğu izinden almış olduğumuz destekten başka hiçbir şekilde destek alamadık. Bu Türkiye genelinde tüm esnaflar olarak alamadık.
Giyik, pandemide toplu ulaşımı kullanan yolcu sayısında büyük düşüşler yaşadıklarını belirterek, şu anda bir kamu personelinin veya üst düzey yöneticinin aldığı maaşı kadar para bize günde gelmiyor. Bunu iki yüz yirmi altı ortağa böleceğiz, iki yüz on bir çalışana böleceğiz. Yani çok zor durumdayız dedi.
Büyükşehir Belediyelerine, belediyelerine verdiği yetki daha farklı. Ama beş bin üç yüz doksan üçte maalesef bu yetki olmadığı için biz de Edirne Belediyesi'nden esnaf olarak hiçbir şekilde destek alamıyoruz. Çünkü kanun buna izin vermiyor. Kaldı ki zaten devlet bu biz, bizim esnafımıza bir destek paketi de açıklamadı. E, girdilerimiz çok fazla. Girdi rakamları zaten şu anda araç parçalarımızı dolar bazında alıyoruz. Dolar, doların geldiği nokta ortada. İnanın arıza yapan aracımızı yaptıramaz hale geldik. Ciddi bir zararla karşı karşıyayız. Bir senedir abitecek, abitti, ee, işte açılmalar olur, destekler olur, işte yardım alacağız diyerek hem ortaklarımızı hem şoför arkadaşlarımızı bir şekilde idare ettik. Yani bir şekilde sessiz kalmalarını, bir şekilde e, faydalanacaklarını kendilerine söyleyerek susturmaya çalıştık, çalışıyoruz hala. Yani on yedi on sekiz günde esnaf zaten para kazanmıyoruz. Nereden gelir sağlar, ne yapar, ne eder bilmiyorum. Çok büyük sıkıntı içerisindeyiz. Sadece esnaf değil, şoför arkadaşlar, kademe personeli, büro personelimiz, K Y'miz var, pompacılarımız var. Tamam, çalışanlarımız kısa ödenekten faydalanıyor, faydalandırıyoruz. Ama bin beş yüz lira para alıyor, bin altı yüz lira para alıyor. on yedi on sekiz binden bahsediyoruz. Bilmiyorum. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Nasıl çıkılacak, nasıl olacak hiç bilmiyorum. on yedi gün çalışacağız. Bir şekilde bir program yaptık.
Yani mazotu koyarız, koyamayız. Bir şekilde bir şeyler yapacağız. Bir e, istasyonla anlaşacağız. O şekilde idare edeceğiz bu süreci ama gerçekten çok büyük bir sıkıntı e, bekliyor tüm esnafımızı. Biz e, zorunlu çalışıyoruz. Belki çalışmasak hiç mazota ihtiyacımız olmaz. Şoför arkadaşlara para ver, vermek zorunda kalmayız. Ama mecbur çalışmak zorunda olduğumuz için bunlar da e, çalıştığımız sürede borçlarımızın üstüne binerek bize borç anlamında artı gider sağlıyor bize. Yani sıkıntımız çok büyük.